Bu bir açıklama videosudur. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi 100 abone oldum. Herkes için teşekkür ederim 100 abone yaptığınız için beni. Yani güzel bir duygu. Herkesin 100 abone olması için dua ediyorum yani. Arkadaşlar, 100 aboneyiz. Herkese teşekkürler. Ne diyeyim yani arkadaşlar, şu anda bir arkaya oyun videosu koyuyorum. Onu izlerseniz de benimle beraber sevinirim. Arkadaşlar, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Teşekkür ederim. Sizle beraber 200 aboneye doğru gitmeyi planlıyorum. Eğer 200 abone olursak güzel bir çekiliş yapacağım. Brawl Stars'ta 70 liralık olan, bilmiyorum 70 lira mı, Royal Pass mı, Brawl Pass mı, öyle bir şey var. Onu alacağım sizlere. Ya da PUBG'de Brawl Pass açacağım sizlere 200 abone olursak. Arkadaşlar, kısa bir video olacak. Yani bu maç bitene kadar video devam edecek. Eğer bu maç bitene kadar konuşmaya da bilirim. Tamam ya, ben bundan sonrasına güzel bir müzik koyayım.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.